Geliyor herhalde. Haydi. Memo Atilla bakalım. Ben gideyim bakayım. Tıkladım.
Anında tıklayın dayı. Parti başkanı olursunuz.
Direkt tıkladım moruk.
Net parti başkanı oluyorsunuz dayı.
Tıkladım moruk.
Asçivin parti klan atıyor bana amına koyayım.
Ya Kallugo yaşındanım 15K gitti üstümden. Memo tornatıp 15K verir misin?
<laughs>
Kavlugaya niye ışınlandın amına koyayım?
Atilla bakacaktım mı?
Deli götü. <laughs>
Dayı.
Allah kahretsin ya.
Manyak amına koyayım. Senin ne işin var Kalluga'da kral? Baba tiplere bak amına.
Ananı avradını sikim. İnşallah bir şey olmaz. Bir daha iptal edip tıklamıyorum.
Ya olmaz. Olmaz olmaz. İyi olsun.
Büyük strese girdim şu an. Gerildim. Vallahi gerildim moruk.
Whipping potional parti başkanı olsam basarım amına moblar keserken.
Kalalın üstünüze çalışıyor kala içeride.
Şeyde mi? Dev adamı çalışıyor değil.
He.
Ya beni klana alsanız arkadaşlar lütfen, klan atıp duruyor şu oç.
Gel. Yanıma gel. Gate'e gel. Gate'e doğru gel alayım. Neredesin? Kral online süren nasıl?
At o.
<laughs>
Sürekli online'ım.
He?
Yalan amına koyayım. Günün yarısı AFK.
Sürekli online'ım.
<laughs> Artı 30 Berko.
Ya
Online süresi de kardeşim artı 20 günlük.
artı 30 değil ya Berko'da. 30 olmasına var onun.
Berko kaçtaydın?
Ben 2001'liyim daha ya.
<laughs>
Yalan amına koyayım.
Aynen aynen kral.
At lan kimliğini.
<clears throat> Dayı dur, kimlikle benim şeylerim var, sıkıntılarım var.
At lan doğum tarihini. Ya senin yalanlarını sikeyim ben ya.
Sen mevzu biliyor musun Ufuk?
Yok.
Benim bir ara kimliğim kayboldu.
He.
Avatara kimliğimi koydum.
He.
Kimliğim kayboldu arkadaşlar dedim. Bulan yazsın dedim. Benim annemin ismini öğrendiler. Dalga geçtiler.
Vay orospu çocukları.
Boğazına sıksaydın ya da 2-3 tane amına koyayım.
Yok bizim Apo oçlar işte dayı.
He.
He. Ha pardon kanka sövdük ama.
Bizim Apo oçlar dayı. <laughs>
Adam kendi söylüyor zaten.
Ben yabancı zannettim.
Yok dayı.
<laughs> Apo dedi sen komutçu değil mi moruk?
He.
He. Lan 900K var üstümde.
Geçmiş olsun dayı.
Ya aman dayı. Amını sikim ya. Ufuk 2 oldum ya.
<laughs>
Ne oldu da 900K gitti oğlum, klana girdim diye mi?
Kıyamam böyle koydum.
Bir penis ne kadar 20K ediyormuş lan bir penis.
Bak CR'ye girmeye 70 lira para veriyoruz ya.
İnşallah düzgün adamlar gelir amına koyayım. İB 6 var adamda ya. Aa Draki yapmadık daha. Draki ne zaman yapacağız kral? Var mı bir?
Biraz müsait de yapacağız.
İnşallah.
Rahat ol.
CR şey sonrası JR sonrası hemen CR açıyor amına koyayım.
Mehmet'le benimki de duruyor. Bir tek Serhat yapmış. Seni ne rahatsız etti ki?
Okçuyla daha seri yapılır mı dayı?
Bilmem. Rahatsız oldum abi ben. Psikolojimizi bozuyor. Deme diyor.
Başefendiye. Çocuğa sakat diyor, psikolojisini bozuyor. Deme diyor başefendiye.
Deme diyor diyor. Bak Dragon'lu okçunun itemleri sayayım mı?
Gördüm dayı onu.
Ananı sikeyim.
Dragonlu değil bu arada dayı o adam.
Allah çarpsın Viper'ımı satsam şu çardan 4 tane diziyorum ya kanka.
Dragonlu değil bu arada o adam dayı.
Ha klan simgesi mi o?
Ulan simgesi amına.
Ha. Düştük hadi o dümene.
Temu Dragon dayı aynen.
<laughs>
<laughs> Düştü dayı.
Vallahi düştüm.
Düşmedi 100 başefendiye. Memo gel bak adama bak bir geri gel.
Ölme diyoruz, psikolojisini bozar.
Geri gel. Gel bir gel gel gel. Anda bak böyle bir çar işte. Şuna bir info at. Her şeyi kesersin. Kesemeyeceğim mob yok kanka böyle bir çarla.
Ya benimkinin aynısı oğlum. Bir vortex yok bende.
Kanka maliyeti bedava bunun ya.
Pardon şey yok.
Sadece elindeki. Başka bir şey değil. Diğerleri kanka.
Oğlum bana düştü artı 5 lan, sattım amına 5'emden.
Artı 6 kanka bunun elindeki. 94 atak.
Ay ay.
Hadi son 3 dakika guys. Memo bir de aynı partiye denk gelirsek var ya. Evet. Opal Safir Kristal işte.
Ben koydum bugün dün bir iki saat amına koyayım. Hatta bir saat. 4 tane atmış daha.
Moruk tanesi 200-300K dedi Serhat.
Bir de nakit kasmış 200-300K.
Kanka buydan daha demin adam sınırsız Opel Opal ne kadar istiyordu? 400K, Safir de 300K alıyordu sınırsız diyor.
Çok o buydan.
Hı hı.
Anasının amı.
Master itemi ya dayı. Bakayım ne atmış? Bir safir atmış. 2 opal, bir kristal atmış dayı.
Amıymış kanka bu arada.
Diamond Ring aldı adam. Parayı buldu.
Köşeyi vur. O belli ya. Vilking'e gider o.
STR veren değil mi 10 STR?
10 STR.
10 STR 20 defans mı ne?
8. 8 olması lazım dayı.
Burada defa
Buff'lıydı çünkü HB'de.
Bir de Lightning Resistance verir. Lightning Resistance verir.
aynen. Kanka o direkt şey belli ya gidecek insanı.
Defans verir STR.
Vilking'e gidecek o.
Biz keseriz koyun atar. Anasını siktimin mobu.
Değil mi?
Anasını sikim.
Base değişti ya.
Hatırladım gene.
Neydi size attı ya, Ufuk seviniyor bir de.
Rogue DD'ye sevindim ha.
Hep attı diyor.
Ben ama ne bileyim ki o kadar ucuz olduğunu kanka.
Hep attı diyor.
Para eder diye düşündüm.
Kanka o bir mitin mitin olaydı. O zaman parayı vurmuştu zaten.
Çitinleri eder. Özellikle FPS'i çok eder kanka. Çünkü middle class ya.
Aynen 2 GB'si var ya.
Anladım.
En az.
Ama basılmayanlardan atarsa tabii yani Allahu Ekber server'ın sonuncu şeyini çıkarmış olabilirsin derler.
Bak şu Gavolt Wing Custom mesela 3 tane bu para ediyor mu ona bakacağım.
50K herhalde dayı o.
Bakayım. 7.5K tanesi 3 tane attı.
Onu yok yok buydan alıyorlar dayı. O da master itemi.
Gavolt Wing.
Sanırım.
Evet, onda o da basit.
Sattım valla Sandres'e.
Buyu kuruyorlar dayı.
Şey vardı ya o neydi? Glutton mu ne?
He.
O da mesela master itemi.
Anladım.
İtem herhalde. Master mısın? <clears throat>
Neyse ne işte bir şey kanka.
Aynen zombi gözü de öyle.
Ondan zombi doluydu zaten.
Haydi bakalım 10 saniye. Let's go guys. Allah'ım bizi parti başkanı yap. Amin. Parti başkanı değilim.
Parti başkanıyım.
Berko parti başkanı.
Aha.
İkinci sıradayım Berko.
Go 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 go. Oğlum biz niye 4 kişiyiz?
Niye 4 kişiyiz biz?
Ya anasını sikim böyle.
5 kişi olduk. 3 mageyiz kanka.
Ananı bacını sikim ya.
Priest var mı?
Yok.
Yes yok yarrayı.
3 SC basın.
Geçmiş olsun kanka. İkinci.
Belki karşıda öyledir. Allah kahretsin ya.
Ananı bacını sikim. Ben dedim erken basarsan parti başkanısın dayı net.
Tamam da moruk bu nasıl parti amına koyayım?
Dayı ben sweet potini de basacağım şimdi. Heh, bir de en yarrak yaratık geldi amına koyayım.
Kanka bizim diğer mage de TP mage.
Şaka yapıyorsun ya sen.
Allah çarpsın TP mage.
Anasını sikim ben böyle memleket. Neyse lan ananı sikim öldüm. Dayı biz burada Hera basmamız lazım dayı.
Peram yok.
Hera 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 Hera.
Bekle iceleyerek keseceğiz. Bekle, sen doğdun mu?
2500. Doğdum al.
Aldım seni.
Ananı bacını sikim tüm. Ay anasını sikim ya. Sen ölme dayı uzaktan vur sen.
Ice'ladım, ice'ladım ben.
18 oyun 18.
Oğlum bir.
Öleni de alırsın dayı. White öldü.
Doğması lazım.
Olsun alırsın. Sen ölme.
Ice at. Sen 56'ya devam, ben ice diyorum. Bak ben böyle gezdiriyorum, sen kes.
Tamam White'ı aldım ben.
Aynen TP.
Martolu'yu çeksene.
Kime?
Martolu, Martolu, Jarturt.
Bartolommalı TP blok atmış kanka.
Tamam diğerini çek dayı.
Kanka agro bendeyken yap TP'yi.
Yani şuraya TP magi girilir mi? Amına kodum. Seri seri ölüyor dayı bunlar.
Oy.
Bizim imkanı yok kazanmamızın amına koyayım.
Yani.
Öldüm.
Oğlum karşı da öyledir lan Berko.
Bence de, ben de öyle tahmin ediyorum. Çeksene dayı beni.
Aldım.
Eola vur. Eola malı.
Ovalı.
Anasını bacısını ya.
Çekiyorum ben.
Çek dayı çeksen. Çıkmayın. Ver lan bir emime.
Ben son saniye kadar beklerim ki alırım o kırmızı kutuyu. Olmaz.
Mallar çıktı bir daha bana.
İkimiz kaldık kral nasıl?
Anasını sikeyim memleket gibi böyle.
Ha geri geldim. Aa çıkamıyorlar mallar bir de. Çok iyi. Al salağa partiye atak yapsın. Al salağa partiye.
Oğlum vurun lan.
Nova mova at ha Berko.
Arşı da böyledir ya yüksek ihtimal.
Evet evet.
Bir priestimiz olaydı.
Ben keseriz keseriz devam et. Kayıtlaya kayıtlaya kesiliyor bak. Al o Eolan malını da kanka.
Attım da gelmedi. Kanka bence bunların üstünde bir em yoktu.
Kimleri?
Tıklayanların bize denk geldi.
Tıklayamaz ki bir em olmazsa.
Allah Allah.
Aynen.
Eolo neye öldü lan? Bakayım da ya adamlar geçebilecek mi? Ona göre bakarız biz de kesmeyiz. <clears throat> Onu göremiyoruz değil mi dayı?
Kanka yok göremiyorsun.
Alak hangisine vurdun?
Lan dayı belki var ya adamlar salar malar amın böyle ikisi.
Aynen.
Bence yapalım. Ama 24 dakikada bitirebilir miyiz?
Yapıyoruz oğlum zaten.
O önemli.
Ben bırakmam.
Kanka büyük mobları keserseniz gerisi kolay.
İlk odanın 3.
Aynen de.
mobunu kesiyoruz.
3 kişi dayı. <laughs> Anasını sik. Şuna bir FR atayım ben dayı. Ananı sikim öldüm.
Tamam sonra ben bitince söyle.
Eola geldi. Alsana parti. Şeyi çeksene ben dayı.
Çektim.
Eola'yı da aldım. Lan yazsana karşı da böyledir de çıkmayın da kırmızı kutu alın bari de.
Tamam çıkılmıyor zaten oğlum.
Savaşın de.
Tamam.
Tamam savaşsınlar amına koyayım. Ölme. Pot bas dayı.
Direkt Nova'la.
Savaşın da yaz. Yaz dayı savaşın yaz. Karşıda böyle yaz. Geçen de böyle olmuştu <laughs> yaz dayı. Belki inanırlar amına. <clears throat>
Berko seni ne rahatsız etti ki dayı?
Vartolu. Vartolu şey mi acaba dayı? Tepe magi değil mi o? Ölmeyin, ölmeyin, ölme. Yahu ölme amına koyayım. Çık iki adım ya. Amını siktim ya. Aldım. Vur lan. Lan köpek vursana.
Novala ver go.
Vur vur. Eolo kuzu ciğertlendim ha.
Hadi go abi ikinci oda.
İyi bitirdik lan yine.
Kanka mal olmasalar çıkmakla mıkmakla uğraşmasalar var ya.
Vallahi doğru. Alırsın öndesin Eolo'yu alırsın. Ha, öndeymiş zaten. Kanka oyna. Geçen de böyle oldu. Geçen de böyle oldu.
Karşı da böyleydi.
Dibine gireceğim Berko bunun. 56. Zehir atma uzaktan.
<clears throat> Devam et sen, geldim geldim.
Devam ediyorum devam.
Yakın zaten.
Uzaktan vurma.
Yok daha gelmedim lan. Ay ananı bacını sikeyim senin, yine öldüm ya. Bu niye bana vuruyor oğlum? Hadi beyler hadi savaşın.
Geri gel geri gel. Bundan oyna.
Okçu gireceksin ya kanka gerçekten.
Malı da çekeyim de. Girmiyor.
Üçlü beşli gireceksin dayı, aynı partiye düşeceksin. Çat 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 vuracaksın amına koyayım. Vartolu. Tekin Vartolu'yu.
Çek.
Ya geber artık. Atak kırıyor ha bu dayı. Bak kür almıyorlar amınam kendilerine.
Atak kırmıyor.
MP'mi kırmış kanka. Hı? Nasıl olaya kral?
Bir dakika kanka.
Ananı sikeyim. Sweep potion bastım 400 demeç fark etti lan.
Evet.
1500 vuruyordum 1900 vuruyorum amına koyayım.
Swing Potion çok önemliymiş bu arada.
Ya bana vurma lütfen ya. Ay ananı bacını sikeyim senin gibi mobun.
Zehir atıyorsan atma. Sadece 56 kanka. Belki kaçma öl. Kaçma öl.
Oğlum sweep basılır lan. Deva fazla mı vuruyor kanka?
Ya öyle öyle kesilir, o da sıkıntı değil.
Ya zaten kesilir de.
Ya karşıdaki adamlar da gelirse asasımız var kanka.
Uzaktan atarız.
Adam gider keser, biz de onu TP yaparız inmeden, anladın mı? Ne ola?
Vur dayı kafana.
Gel baba direkt altına koş. Curse kazandı. Yes.
Ananı bacını sik.
Tamam abi, yapacak bir şey yok.
Gidip kırıyorum abi direkt. Kerim amına koyarım ya böyle Ceren'i.
Evet, nasıl acaba?
Bilmiyorum ya. Full plate armor var yok. Anayın amına sokayım. Gel de sövme kardeş. Nasıl sövmeyeceksin ki işte.
Yapacak bir şey yok kral.
Bak ikidir parti başkanıyım ha kral.
Yok.
By the way.
Zarar yok. Kırmızı kutu.
Ufuk.
Var zarar kral.
Heh.
O eleman vazgeçti. 5K'lık bir tane teklif geldi. Ona vereceğim.
Ver kanka. Ver kanka. Direkt TL ise ver.
Euro da ya.
Berko gel CZ'ye. Bowl'a git sen direkt. Parti attım sana.
<laughs> Bir dakika dayı maratondayım. Sen basıyorum.
İşin yok ki Maradona, hadi gel.
Var dayı lan bir saniye beklesene. Black Magic basacağım.
Boss arayalım millet CR'deyken diyor.
He?
Millet CR'de boss arayalım.
Tamam geleceğim dur dayı.
Ben gelene kadar.
Lan şu Black Magic'i basacağım 2 dakika lan hemen.
Ya çok önemli o. Ben koşuyorum bolda kanka.
<clears throat>
Anasını sikeyim yandı. Geliyorum arkadaş.
Ekran. Anlamına at o DB'yi. Orospunun çocuğu seni. Orospunun ev. Anasını, karısını, kızını.
Bana dedi.
Berko harpilere baksana debile.
Tamam.
Oraları geç kanka, ben duruma göre bol çekerim seni. Geziyordu.
Telefondayım kral.